Demek ki ziyaret edebileceğiz. Gel şöyle.
Tamam babam versin.
Ver oğlum. Alın siz top oynamaya başlayın.
Hadi biz oynayalım.
Arkadaşlar böyle geç.
Burada top
Tamam şu tarafa geç.
Arkadaşlar şu tarafa geçin.
Yok top oynanmaz.
Tamam şu tarafa geçin. Arkadaşlar burası top oynama yeri değil.
Şu an Şu an bir sorun.
Şuraya geçin lütfen.
Çim, çim var.
Şu an top oynayacak bir durum yok şu an.
Arkadaşlar burada top oynayamazsınız ya. Neyin topu ya? Burada top oynayabilir misin?
Geçer misin? Ablacığım geç şöyle. Geç hadi. Şöyle geç.
Reklam filmleri
Top oynayamazsın. Burada top oynama yeri mi ya? Burada top oynama yeri mi ya? Hayır. Top oynama yeri değil bu.
Hayır. Top oynama yeri değil.
Hayır, top oynayamazsın.
Lütfen. Ayrılalım burada. Bekleme de olur.
Kalk sen git top oynanacak yerde oynarsın. Burada oynayamazsın.
Bir dakika, bir dakika. Hadi Lütfen.
Burada oynayamazsın.
Ablacığım lütfen. Tamam. Tamam.
Arkadaşlar.
Geliş amacınız nedir arkadaşlar?
Ben, ben burada.
Tamam. Nedir buraya geliş?
Aile babası olarak çocukları pikniğe getirdim.
Beyefendi burası piknik yeri değil.
Bunlar senin evladın.
Burası Cumhurbaşkanlığı.
Yo.
Tamam mı?
Ne, nasıl aile babası
Burada piknik yapamazsınız.
Arkadaş grubu olarak.
Tahliye olarak aile babaları.
Burada piknik yapamazsınız. Kimliklerinizi kontrol edeceğiz. Ondan sonra buradan ayrılacaksınız.
Evet.
Olmaz.
Tamam.
Burası piknik alanı değil.
Tamam, bir dakika, başka bir şey
Gidersiniz mesire alanına gider orada pikniğinizi yaparsınız. Tamam. Bizi zor durumda bırakmayın.
Tamam, çocuklar Tamam, piknik yapmayacağız.
Biz de sizi zor durumda bırakmak istemiyoruz.
Biz de iyi kötü siyasetle uğraşıyoruz. Deniz Baykal gibi eski bir dostunu çağırıyor. Ben üzüldüm. Beni niye çağırmadın?
Basın mısınız? Basın mısınız? Beyefendi onun
Basın ya da eylemciyiz fark etmez. Şu an
Arkadaşlar bakın.
Bunlar askeri vesayete son verdik.
Bakın karşılıklı
İkna odalarını kaldırdık diyorlar.
Bak.
Buyurun ikna odası.
Bak.
Gel şov yap.
Ya ne şov yapacağım?
Kimliğinize
Park mı bıraktınız? Yeşil alan buldum buraya geldim.
İşi büyütürseniz, çekim falan yapmaya kalkarsanız
Başka yeşil alana gideceksin Burada yapamazsın.
Tamam top oynayabilecek mi?
Hayır oynayamazsın.
Tamam.
Hayır.
Tamam tamam oynamayacağız.
Otur bir kalk, bir otur bir kalk. Topumu verin bana. Topumu istiyorum. Ben top oynayacağım ya. Abi otur bir kalk buraya çocuk.
Tamam ya şöyle. Otur diyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Nasıl bir şey bu ya?
Bu nedir ya?
Nereye götürüyorsunuz?
Tamam ya tamam.
Ben sakinim, arkadaş sakin.
Sorunu varsa o koalisyon sorunu değil. Burada duran saraydır.
Tamam artık sus.
Ya yeter!
Tutun onu. Verecekler arkadaşlar götürüyor.
Ya bıraksana ağzını. Ya bırak.
Tamam tamam tamam.
Şimdi de kimliklerimizi aldınız. Sizin de ancak insanlığınız bu kadar. Kendinizden yaşlarca küçük insanları burada kollarından tutarak sürükleyerek götürüyorsunuz.
Ya pikniğe geçti bak.
Ne şov
Şuna silah muamelesi yapıyor tamam mı? Şuna silah muamelesi yapılıyor. Şuna silah muamelesi yapılıyor.
Al tamam. O benim.
Haftalardır burada ko- televizyonlarda koalisyon kim neyle kimle nasıl kuracak diye konuşuluyor. Bizim dikkat çekmek istediğimiz şey şudur. Bu ülkenin en büyük sorunu şurada duran saraydır. Onun içinde oturan zattır. Binlerce öğrenci yurtsuzken burada bir kişiye binlerce oda veriliyor. Biz buna dikkat çekmek istedik.
Allah Allah! Kimden emir alıyorsun desem emir aldığın kişi de yok. Başbakanın yok, Dışişleri Bakanın yok, İçişleri Bakanın yok. Şimdi kime tamahkarlık yapıyorsunuz? Taptığınız kişi kim şimdi? Eskiden biliyorduk. Şimdi hiçbiri kalmadı.
Koalisyona malisyona gerek yok ya. Böyle iyi, çok rahatız ya.
Memlekette hükümet gitti, memlekete güzel şeyler oldu.
Topunuz nerede?
Topumuz içeride kaldı oğlum.
Vallahi topumu verin ya.
Şu çocuğun topunu verin ya.
Topumu verin ya.
Yoksa hakkınıza dava açacağız. Malımıza el koyduğunuz için.
Vallahi hırsız diyeceğiz ya. Bir çocuğun bir tane topuna bakın.
Tamam ya. Tamam tamam tamam. Topumuz kalsın da top çevirsinler, boş ver.
Tamam, tamam. Zaten iyi top çeviriyorlar.
Tamam hadi gidelim.
Deniz Baykal'la top çeviriyor.
Hadi hadi.
Bahçeli'yle top çeviriyor.